Osmaniye'nin Kadirli ilçesine bağlı İlbistanlı köyündeki kızının evinden önceki gün sabah saatlerinde ayrılan ve bir daha kendisinden haber alınamayan 80 yaşındaki Mecit Kocaman'ın cesedi evin yakınından geçen Savrun Çayı içerisinde bulundu. Edinilen bilgiye göre İlbistanlı köyü Sarıcafarlı mevkiinde yaşayan kızının evine gelen 80 yaşındaki Mecit Kocaman burada bir süre durduktan sonra önceki gün sabah saatlerinde Savrun Çayı'nı geçerek Dikirli köyüne gitmek için evden ayrıldı. Mecit Kocaman iddiaya göre Dikirli'deki kız kardeşi Sariye Sungur'un yanına gitmek için evden ayrıldıktan sonra bir daha kendisinden haber alınamadı. Kız kardeşinin yanına gitmeyen ve Kadirli ilçesindeki yaşadığı evde de olmadığı anlaşılan yaşlı adam için yakınları jandarmaya kayıp ihbarında bulundu. Jandarma ekipleri köyde ve köyden ayrıldığı evin yakınından geçen Savrun Çayı'nda arama kurtarma çalışması başlattı. Gece saatlerinde sonlandırılan arama sabahta devam etti. Arama kurtarma çalışmasını yürüten AFAD ve jandarma ekipleri 80 yaşındaki Mecit Kocaman'ın cesedini Savrun Çayı içerisinde suyun içinde buldu. Ceset sudan çıkarıldı. Cumhuriyet Savcısının olay yerinde yaptığı incelemenin ardından Kocaman'ın cesedi Kadirli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Cenaze aracı istemiyor musun?